Atlıyor, zıplıyor.
Aynen böyle.
Ne demek istediğimi, ne demek istediğimi anladınız mı? Atlıyor, zıplıyor.
Da Belma ablam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş gördük.
Oo, Allah Allah. Eee bak gari sen neler oluyor? Oho, Belma Hanım gelmiş, şeker yerine gelmiş. Allah Allah. Oh, oh.
Antalya'nın köftesi var, piyazı var. Antalya'nın şirin mi şirin, enerjik, ellerinden lezzet damlayan Cihat ustası var. Efendim piyaz yapıyoruz. Türkiye'de gördüğünüz, görebileceğiniz en neşeli, en şen şakrak, en güler yüzlü, hem en enerjisi tavan ustasıyla birlikteyiz.
Evet. Evet.
Vallahi bir girdim dükkana, ustam atlıyor, zıplıyor.
<laughs> Aynen böyle.
Ne oluyor dedim.
Adrenalin, heyecan. Antalya'ya Belma Belen geldiyse davetlimdir. Hemen yazdım. Ablaların gülü. Senin olman lazım. Gelmen lazım. Enerji enerji katmamız lazım dedim ve buraya geldi. Ne yapacağız? Güzel bir piyaz yapacağız.
Allah'ım Allah, Allah'ım Allah'ım sana geliyorum.
Heyecan. Aman korkma. Yanındayım. <laughs>
Ne demek istediğimi, ne demek istediğimi anladınız mı?
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim. Yılların televizyoncusuyum, yıllardır gezi programı yapıyorum. Türkiye'de çekim yapmadığım ustamız, şefimiz kalmadı. Ama ben böyle bir karşılama görmedim. Dükkana girdim, bağırıyor, atlıyor, zıplıyor, neler yapıyor.
Teşekkürler. <laughs> Her şey var bizde.
Birlikte <laughs> var, lezzet var, piyaz var, köfte var, şarkı var mı?
Her şey var, var, var. Var, hepsi var, var. Maşallah. Hepsi var.
Söyle bir patlat, patlat, patlat.
Ne söyleyelim? <laughs>
Gülmekten konuşamıyor.
Evet, aynen.
Gülmekten şarkı.
Gülmekten piyazı belki de yapamayacağız. Bakalım neler olacak. Hepsi güzel olacak ama. Hah.
Antalya'nın köftesi, piyazı çok ünlüdür.
Evet.
Şimdi buraya geldiğinizde mutlaka yemelisiniz.
Evet.
Cihat Usta'ma mutlaka uğramalısınız.
Isınız.
Piyazın coğrafi işaret belgesi.
Evet.
Evet efendim, piyaz yapıyoruz.
Evet.
Piyaz yapıyoruz.
Candan, heyecanlı, ritmi güzel. Özellikle tahın. Çok güzel bir tahın.
Tahin çok önemli.
Oo, tahin, susam.
Tahın ne? Tahın. Tahin. Ta, yöresel şivede tahın mı diyorsun?
Evet. Tahın diyoruz biz.
Ta, tahın diyor. O doğal, doğal bir uslu.
<laughs> Tahın diyoruz biz.
Ay biz bu piyazı yapamayacağız. Yok, bitmeyecek bu çekim.
Bakalım.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Bakın.
Cihat Ustam hadi.
Evet. Evet, şimdi Konya'mızdan yedi numara fasulyemizi koyuyoruz efendim.
O ne demek ayol? Yedi numara fasulye.
Bu, bu, bunun numarası var efendim.
Öyle mi?
Daş çıkmasın diye. Evet, seçtiriyoruz.
Ha, taş çıkarsa da pek kötü olur ustam.
Evet, domates de analık bahçesinden koyuyoruz efendim.
Analık bahçesinden domates.
Analık ne?
Tamam, başka?
Evet, başka bakın neler var.
Antalya'nın piyazına gel.
Dik.
Cihat Usta'ma gel.
Ha.
Ellerinden ağzından bal damlıyor. Ustam bol bol yumurtasını ilave et.
Evet, evet. Evet.
Harikasın usta.
Şimdi.
Antalya'nın piyazı neden ünlenmiştir? Bakalım farkı neymiş?
Evet, özellikle tahın, zeytinyağı.
Tahın. Tahın.
Efendim bakınız.
Tamam.
Şimdi şunun aromasını kimse tutturamıyor. Çok güzel bir olay. Şöyle efendim bak.
Of of.
Bak şu şuruba, bunu eczanede bulamıyoruz.
Ustam ne yaptın?
Sadece Antalya'da, Manavgat'ta buluyoruz.
Ustam ne yaptın?
Bu da Belma ablam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş gördük.
Oo, Allah Allah! Dur gitme, maydanozu atacağız. Şimdi zeytinyağımız.
Çok değerli izleyenler, sakin, korkmayın.
Korkmayın.
Asayiş Berkemal, hiçbir şey yok.
Şöyle tutuyoruz efendim.
Ustamın normal hali, her zamanki hali.
İyi, normal hali.
Onu tanıyanlar alışkın.
Şimdi
Evet, artık Antalya'nın piyazında son dokunuş.
son dokunuş.
Ne yapıyoruz?
Bu da bizim analığımızın gerçek zeytinyağı. Yoklukta alamadığımız, masalarda her zaman bulunan ve bu piyaza bu ilişkiyi birleştirmek adına bu zeytinyağı döküyoruz.
Artık. Ve
Belma abla dur demeyince durma la, dur de, dur de, Allah Allah.
vur, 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 vur. Allah'ım, Allah'ım.
Ya bu ne biçim ya? Bu o kadar güzel işte Antalya'ya.
Allah'ım, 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 ben nereye geldim?
Bak, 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 bak.
Türkiye'de çekim yaptığım en çılgın usta.
<laughs> Ben demiştim gülmekten belki piyazı yapamayız diye.
En çılgın usta.
İşte bu bitti.
Bitti mi?
Bunu şimdi damak çatadan lezzet. Buna kaşıkla vuracağız, yiyeceğiz Allah'ın izniyle.
Şimdi. Şimdi alayım bir kaşık. Şimdi Antalya'nın piz, e, piyazı ünlü olmasına ünlü ama Cihat Ustam'ın yaptığı piyaz daha bir ünlü.
Evet. Bir kaşık veriyorum. Bakınız şöyle alttan vuruyoruz efendim.
Sevgimizi kat. Şimdi piyazın özelliği tahinli olması.
Evet. Tahınlı olması.
Tahinli olması.
Tahını da işliyoruz.
Neydi? Anamızın bahçesinden domates.
Analığımız bahçesinden domatesler, zeytinyağları geliyor, gelmekte olan.
Yiyorum.
Evet, at, at, Allah Allah Allah.
Yiyorum. Yiyorum.
At, Allah maşallah ya. Bu öyle bir şey ki yani gerçekten hopladan, zıpladan. Nasıl ama? Eee bak gari sen neler oluyor? Soluğu Afyon'da alacağız.
Şahane.
Halil amca da.
Şahane.
<laughs> Ya ya.
Şahane. Halil abiye selamlar, sevgiler Afyon'a.
Halil abiye selam olsun. Evet efendim, gelin bakalım.
Valla şu anda herkesin canı istedi. Şahane olmuş.
Evet, ekip de bekliyor zımba gibi.
Cihat Ustam. Köfte var mı köfte?
Var, köfte de var.
Köfte nerede? Alalım.
Köfte. Hadi geçelim köfteye.
Alalım.
Alalım.
Geçelim. Buyurun.
Gel, gelin bakalım.
Efendim köfte yapıyoruz. Köfte, Antalya'nın mis gibi köftesini, piyazını sevmeyen var mı? Şimdi Cihat Ustamızla birlikte piyazımızı yaptık.
Evet.
Mangalın başına geldik. Şimdi köfte yapıyoruz.
Geldik.
Peki neredeyiz? Antalya'nın merkez ilçesi Aksu'dayız. Buraya gelir gelmez burnumuza mis gibi köfte kokuları hemen ulaştı.
Aksu'dayız.
Çünkü burada sağlı sollu her tarafta Köfteciler var. Aksu köftesiyle ünlü. Antalya'nın köftesi piyazı ünlü ve Cihat Ustası ünlü.
Daha ünlü.
Aa, korktum!
Köfteci yıkıyor ortalığı. Korkma ablacığım, ben buradayım efendim lütfen.
U, u, ustam ödüm patladı.
Allah'ım.
Burada adrenalin.
Ne güzel bayan gelmiş, ablaların ablası gelmiş. Sizin için hoplamaz mıyız efendim?
Ya.
Antalya'da tek köfteci. Köfteci daha dedik ama buraya bekliyoruz. Orayı ayar çekeriz efendim. Saygılar.
Cihat Ustam, şimdi benim enerjime herkes hayran ama benim senin enerjin karşısında ağzım açık al, başım dönüyor yemin ediyorum şu anda.
Evet.
Atlamaktan, zıplamaktan başım dönüyor.
Evet, sipariş.
Ne var köftede?
Köftelerde dana, döş, kaburga eti var efendim.
Soğan var mı?
Soğan yok, soğan koymuyoruz.
Ekmek var mı?
Ekmek, tuz, sarımsak da yok.
Sarımsak?
Sade, baharat da yok.
Baharat var mı? Sevgin var mı?
Var. Çocukların her şey çok güzel.
Ustalığın var mı? Her şey var.
Çok enerji full var.
Enerji var mı? Bakın şimdi Cihat Ustam'ın köftesini, piyazını yediğinizde yerinizde duramıyorsunuz.
Duramayacaksınız.
Böyle zıpır zıpır zıplıyorsunuz.
Heyecanlanacaksınız. Aa, aa, maşallah maşallah.
Ya görüntünün güzelliğine bakar mısınız? İşte bu.
Hep neşeli, hem oynamalı, hem kaynaşmalı. Efendim Antalya'dayız. Oho, Belma Hanım gelmiş, şeker yerine gelmiş.
Oo!
Allah Allah. Oh, oh. <laughs> Vallahi güzel oldu ha. Allah Allah. Efendim moralimiz hep böyle olsun. Oh oh oh.
Allah dert vermesin.
Ha.
En kötü günümüz böyle olsun.
Böyle olsun. Oh oh oh. Allah Allah. Maşallah maşallah. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz efendim. Ayaklarınıza sağlık efendim. Hah.
Efendim güle oynaya, hoplaya zıplaya Antalya'nın köftesini yaptık, piyazını yaptık ama yanında neler var neler, ustam neler var?
Efendim sütlaçımız var. Özel köy sütüyle katkısız. Lokum gibi.
Tamam.
Ayranımız var, soğanımız, biberimiz var.
Of of közlenmiş.
Köyden şehre. Efendim yeşilliğimiz var. Piyazımızda zeytinyağı vazgeçilmez, şahane.
Piyaz şahane, olay.
Köftemiz, işi bitiriyoruz. Tek iş, öz iş.
Piyaz olay, köfte olay, sunumlar inanılmaz güzel.
Ha efendim harika.
Bunları ikram mı?
Evet, tatlısı, ayranı, yeşilliği, çayı ikram olan bir işletme.
Ne diyorsun? Çay bedava mı?
Çay bedava.
İkram mı?
Bir içiyorsun, üçüncü içmesen parasını almıyoruz.
Ay ben çay tiryakisiyim. Burası tam benlik.
Evet, tam senlik.
Çay ikram, her şey ikram. Valla sadece piyaza, köfteye para veriyorsunuz. Antalya'nın genelinde yapılıyor ama her şeyi yerinde yemek lazım. Antalya Aksu köftenin, piyazın ana vatanı, yeri. Onu mu yiyeceğim şimdi? Daha köfte yemedim. Piyazın tadına baktım.
<laughs> Ben yiyeyim, enerji olsun.
Ben bir dakika, ben bir tane köfte alıyorum.
Nasıl yeniyor?
Aynen böyle yeniyor.
Böyle mi?
Atıyor.
Yani pideye falan mı sarıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok. Diyetteysek ekmek yok. Hmm.
Ne diyeti bulmuşum mis gibi Antalya'nın köftesini, piyazını. Şimdi diyet mi düşünürüm?
Hı.
Canım sağ olsun. Bana bak.
Köftede.
Bekir'in Tarık'ın canı istiyor şu anda.
Ay canlarım benim.
Şahane.
Size duble duble yedireceğim.
Şahane.
Kokusuz, baharatı yok, kimyonu yok, kekiği yok. Sade dana kaburga. Kemikle yakın bölgeler eti kullanıyoruz. Hmm.
Ustam şahane, piyazın şahane. Yok, onu çekimden sonra yiyeyim artık, çok yedik.
Çok yedik ama neşeli yedik. Hmm.
Cihat Ustam. Şu anda Beyaz T V ekranları başında herkes keyifli bir hafta sonunda çayını kahvesini almış bizi izliyor. Onlara buradan, Antalya'dan, Aksu'dan ne söylemek istersin?
Kucak dolusu selamlar, sevgiler. Parası olan da ol, gelsin, olmayan da Belma Hanım'ın selamıyla gelsin. Bizler burada yetmiş kişi ekibimizle beraber çalışıyoruz, destekliyoruz, gönüllüyoruz. Varının yanında varız, yokunun yanında yokuz. Sorun yok, buraya bekliyoruz.
Ayol Antalya'da iyisiniz. Belma'nın, Belma Belen'in selamıyla gelen herkes karnını doyuruyor.
Kesinlikle.
Gaziantep'li Antalya'nın ünlü baklavacısı Coşkun da aynı mesajı verdi.
Aynen öyle.
Cihat Ustamız da aynı mesajı verdi.
Antalya'nın gönlü gönlü açık.
Valla
Yürekli esnaflar, ataşa yakın esnaflar var. Bak ter akıyorsa bir sebebi var. O sizin güzelliğinizden efendim.
alın teri, ustalığın teri.
Bu teri Belma Hanım için akıttık. Bak ataşa sırtımızı dayadık.
O halde mükemmel lezzetler eşliğinde Antalya'dan selamlar, sevgiler.
Yörüklü haydi! Efendim selamlar. Selamlar. Hey hop böyle bitiriyoruz.
Alıştım, zıplamadan duramıyorum.
Aynen. Kas ağrısı, bacak ağrısı kalmıyor burada.
Bundan sonra en yorulduğum çekim, değerli izleyenler, bundan sonra Belma Belen'le geziyoruz da beni böyle görürseniz şaşırmayın.
Hah. <laughs> Evet. Ablamı takip etmeyi ve izlemeyi, bize de güzel yorum yapmayı unutmayın tabii ki ki biz de izle şey olalım, biz de şavka gelelim, biz de şavka gelelim.
Benim izleyicilerim zaten bende. Zıplamadan duramıyorum. Bekir kayıttan çık.
Heyecan.
Ben artık ben zıplamadan duramıyorum.
Bekir abi, tutukluk yaptı Bekir abi. Oo, maşallah, maşallah. Efendim daha ne olsun ya, güzel bir pazar geçirdik. Çok teşekkür ederim ablacığım, harikasınız. Sevgiler, saygılar, mutluluklar. Herkese selam olsun. Ha.